Merhaba Açık Lise T V öğrencileri. Fizik yeni müfredatın video çekimleriyle birlikteyiz. Evet, geçen ders sabit hızlı hareketle ilgili konu anlatımlarını gerçekleştirmiştik. Şimdi de e, bununla alakalı olarak biraz soru çözelim. Pekiştirmek adına biraz karışık gelmiş olabilir. Orada grafikler, alanlar, işte eğimler falan biraz insanın kafasını karıştırıyor olabilir ama dediğim gibi genel olarak baksa o kadar kafa karıştıracak veya sizi yoracak bir şey yok. Çok basit, sade, anlaşılır bir şekilde sorular üzerinden ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Ama dediğimiz gibi fasiküllerimize paralel gidiyoruz. Bu noktada fasikülleriniz yanınızda olsun bu videoları seyrederken ve mümkün olduğu kadar da durdurarak notlarımızı alalım ve bunları da çalışırken e, bu notlar üzerinden gerekli çalışmalarımızı yapalım. Emin olun bu şekilde sınavda istediğiniz e, notlara rahatlıkla ulaşacağınızı düşünüyorum. Fazla da lafı uzatmayayım yine. Hemen sabit hızlı hareketle ilgili örneklerimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bakın burada Ali C noktasından G noktasına geliyormuş. Yer değiştirmesi nedir diye soruyor. Evet, bakın burada Ali e, okumuz C noktasından G noktasına doğru hareket etmiş. Şimdi burada yer değiştirme dediğimiz şey şudur. Yer değiştirme delta X ile gösterilir. Geçen ders bahsetmiştik biraz. Yer değiştirme. Bunu son konumdan ilk konumu çıkartarak buluyoruz. Ama burada dikkat edeceğimiz mevzu bakın, yer değiştirme vektörel bir ifadedir. Vektörel bir ifadede işlemler yaparken e, burada özellikle şu eksiler artılara dikkat edeceğiz. Nedir? Mesela Ali'nin ilk konumu neresi? C. C ilk konum. İlk bulunduğu yer burası. Belli bir süre sonra yani son bulunduğu yerde son konum. Burada gördüğünüz gibi G noktası. Bu durumda e, ne demiştik? Yer değiştirme son konumdan ilk konumu çıkartmakla alakalı. Son konumdaki G'deki yer ne yazıyor? Eksi yirmi. Getirip buraya eksi yirmi yazıyoruz. Eksi ilk konumda ne yazıyor? otuz. Getirip direkt buraya otuzu yazıyoruz. Bu durumda sonuç eksi elli metre olarak çıkıyor. Şimdi bu eksi ne demek? Bakın eksi geçen derste de bahsetmiş. Bu fiziği sıfır bizim başlangıç noktamızsa sol tarafa doğru olan artı yönü temsil eder. Ee, pardon sağ tarafa doğru olan artı yönü temsil eder. Sol tarafa doğru olan eksi yönü. Hatta doğu deyince doğuya doğru hareket ediyor deyince aklınıza e, artı yön geleceğini söylemiştik. Batıya doğru hareket edince de Eksi yönün geleceğini söylemiştik. O da sol tarafa doğru olan yönümüz. Bu durumda buradan itibaren sola doğru olan değerleri yazarken eksi on, eksi yirmi, eksi otuz diye yazması, yani eksi yönde gittiği anlamında. Diğer tarafa doğru sağa doğru hareket edenlerde bakın on, yirmi, otuz. Burada da e, artı on, artı yirmi, artı otuz şeklinde, yani artı yönde, doğu yönde gittiği anlamına geliyor. Yani buradaki gördüğünüz eksi aslında burada Ali'nin batı yönünde, yani eksi yönde gittiğini, yer değiştirmesinin de elli olduğunu, yani bunun cevabını normalde elli metre olarak yazabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, oradaki eksinin anlamı yön. Eksi yönde gittiğini gösterir o eksi işaret. Eğer artı çıksaydı sonuç demek ki artı yönde, yani doğu yönde gidiyor diyecektik. O yüzden eksi yirmi artı ne demek? Orada bakın tekrar söylüyorum. Vektörel bir ifade olduğu için yer değiştirme, eksi ve artı bizim için yön, yön ifade eder. Artı çıkıyorsa sonuç demek ki artı yönde, yani doğu yönünde. Artık o artık nereye artı yön ne ifade ediyorsa. Diğer tarafta da eksi çıkıyorsa da demek ki sonuç eksi yön, yani batı yönünü temsil eder. Soru gereği. Evet. Bu durumda yer değiştirmesinin, Ali'nin yer değiştirmesinin büyüklüğü elli metre olarak buluyoruz. Cevabımız yani batı yönünde elli metre diye yazabiliriz. Evet, gelelim diğer bir sorumuza. Bakın burada da post bir posta dağıtım aracı. Dağıtım merkezine geri dönüşü sırasında bin beş yüz metre uzunluğunda doğrusal bir yolu sabit hız ile geçme. Bakın burada hemen sabit hız diyor. Sabit hız diyorsa hiç hemen aklınıza sabit hızla ilgili açıklamalarımız, özellikle de neydi? V eşittir X bölü T. Hızı bulmak için, alınan yolu bulmak için de V çarpı T şeklinde. Bakın yol sabit hızlı harekette dediğimiz gibi yol istiyorsa hızla zamanı çarpıyoruz. Hız istiyorsa da yolu zamana, yer değiştirmeyi zamana bölüyoruz. Şimdi burada tabii sorunun devamına bakacak olursak e, verilere göre zaman e, aralığı içinde posta dağıtım aracının hız zaman grafiğini çizin diyor. Bakın bize grafik çizmemizi istiyor. Bunu şey diye de düşünebilirsiniz. Mesela sınavda der ki alttakiler, aşağıdakilerden hangisi bu posta dağıtım aracının hız zaman grafiğidir? Aşağıdakilerden hangisidir diye de karşınıza çıkabilir. Dediğim gibi ya da bu posta e, aracının bin beş yüz metrelik yolu yüz yirmi beş saniyede alırken ki hızı nedir diye de çıkar. Yani çeşitlilik art, oluşturulabilir ama dikkat edeceğimiz nokta bu soru özelinde grafik çizmemizi istiyor. Ne grafiği çizeceğiz? Hız zaman. Bu durumda ne yapıyoruz? Bir düşey çizgimiz, bir de yatay çizgimiz var. Düşey çizgimize hız değerimizi yazacağız. Yatay çizgimize de ne yazıyoruz?
Yatay çizgimize de zaman değerimizi yazacağız. Ve burasını tam ikisinin kesiştiği şu noktayı da sıfır kabul edelim. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu, bakın geri dönüşte diyor. Yani ileri doğru gitmiş. Yani artı yönde gitmiş ve geri dönüyor. Eksi yönde geri dönüyor. O yüzden grafiği çizerken hızı ya da alınan yolu aşağı doğru çizeceğiz. Ona dikkat edelim. Yani hız değerini aşağı doğru yazacağız. Aşağıda yazacağız. Yukarıda değil. Peki hız değerini nasıl bulacağız? Bakın bin beş yüz metre yüz yirmi beş hız soruluyorsa ne yapıyorduk? Hemen V eşittir X bölü T. X yerine kaç yazacağız? bin beş yüz. T yerine kaç yapıyoruz? yüz yirmi beş. Buradan V'yi hemen bulalım. on iki metre bölü saniye gibi bir değer çıkacak. Doğru işlemleri yaparsak beşe bölsek yirmi beş, beşe bölsek otuz. Evet. Hemen hemen üç yüz çıkacak. Doğru değerler çıkıyor. dörtte on iki falan gibi bir değer çıkacak. Yine işlemleri kontrol ederiz. Yine bakalım hatta beşe böldük. Burası yirmi beş. beşe böldük üç yüz. Ee, sonra beşe bölelim. Hatta bu sayı vesileyle de doğru işlem yaptık mı bir kontrol edelim. Burası beş. beşe böldük. Burası altmış. beşe böldük. Evet, on iki kalıyor. Bu durumda hız değerimiz eksi on iki olacak ama bakın eksiye yazıyoruz. Ve bu ne kadar süreyle devam etmiş bu sabit hız? yüz yirmi beş. O yüzden zaman yerine de şurada yüz yirmi beş yazacağız. Ve bu ikisinin den buradan aşağı doğru çizdiğimiz çizgiden şuradan sabit hızı çiz gittiği için düz bir çizgi şu şekilde çiziyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bin beş yüz metre geri dönen ve bunu yüz yirmi beş saniyede yapan bir posta aracının hız zaman grafiği bu şekilde çizilir diyoruz. Hani sınavda da dediğim gibi böyle bir şey denk gelirse alttaki grafiklerden hangisi bu posta aracının hız zaman grafiğidir diye çıkar. Siz bu şekli gördüğünüzde hemen diyeceksiniz ki posta aracının grafiği budur ve direkt işaretleyeceksiniz cevabı. Evet, biz de ikinci soruya geçelim. Evet, e, burada uzunca bir sorumuz var. A, B, C şıklarımız var. Hepsini yavaş yavaş çözmeye çalışalım. Yapılacak bir etkinlik için hazırlanan doğrusal parkur iki metrelik bölümlere ayrılarak işaretlenmiştir. Evet, parkurumuz var. iki metrelik bölümlere ayrılmış. Ada ve Tuna parkurun başlangıç noktasından X'e sıfırdan skuterla sabit hızla geçerek parkurda işaretlenen noktalardan geçiş süreleri kronometre ile ölçülmüştür. Bu ölçüme göre Tuna bir saniyede iki metre. Bakın parkurumuz ikişer metre aralıklarla oluşturulmuş. Buna dikkat edelim. Şöyle eşit ikişer metre aralıklarla oluşturulmuş bir parkurumuz var.
Burada Ada A harfiyle gösterelim. Burada da Tuna'mız var. T harfiyle gösterelim. Bir saniyede Ada buraya gelirken, bakın bir saniyede iki metre yol alırken Tuna ee, ne demiş? iki saniyede sekiz metre yol alıyormuş. Bu durumda bir saniyede e, pardon Tuna iki metreymiş. Düzelteyim ben orayı. Metin uzun olunca ben de karıştırdım. Hemen düzeltiyorum. E, Tuna iki metre, bir saniyede iki metre yol almış. Demek ki Tuna şuraya geliyor bir saniyede. E, bu arada da Ada da iki saniyede sekiz metre yol almış. Demek ki bir saniyede dört metre yol alacak. E, bu durumda Ada da bir saniyede burada olmuş oluyor diyebiliriz. Ya da tersini de söyleyebiliriz. Tersi ne demek? Ada e, iki saniyede sekiz metre yol alıyorsa, şurada hemen göstermeye çalışayım. Ada iki saniyede sekiz metre yol alıyorsa, e, bu durumda e, iki saniyede sekiz metre yol alıyorsa, şuradan şu, Ada buradan ne demiştik? Şuraya gelmişti bir saniyede, değil mi? Evet, dört metre yol almıştı bir saniyede. Biz bunu diyelim ki sekiz metre yol alsın. iki saniyede sekiz metre yol aldı. Bu da bir saniyede dört metre. E o zaman bu Tuna da bir saniyede iki metre yol alıyorsa demek ki iki saniyede otomatikman dört metre yol alacak iki saniyede de. Yani dikkat etseniz eşit zaman aralıklarında eşit yollar almada Tuna her bir saniyede dört metre yola şey Ada her bir saniyede dört metre yol alırken Tuna her bir saniyede iki metre yol alıyor. Bunlara dikkat edelim. Evet. Ada ve Tuna'nın hangisinin daha hızlı olduğunu tahmin ederek yazınız demiş. Hemen burada tahminimizi yapabiliriz. Bakın bir saniyede Ada dört metre gitmiş. Tuna bir saniyede iki metre gitmiş. Demek ki bir saniyede Ada daha çok yol gittiği için Ada'nın e, hızı e, Tuna'nın hızından daha fazla diyebiliriz. Hatta V Ada büyüktür ve Tuna diye yazabiliriz. Daha da net bir şekilde bulmak gerekirse hemen şunu da yapabiliriz. Burada işlem olarak Tuna'nın hızını bulmak için ikiyi bölü bir diyerek iki metre bölü saniye olarak buluruz. Adanın hızını bulmak için de sekiz bölü ikiden dört metre bölü saniye olarak buluruz. Yani saniyede dört metre gitmiş, saniyede iki metre gitmiş. Buradan da görüldüğü gibi Ada e, Tuna'dan daha hızlı diye bulabiliriz. Evet, e, Ada ile Tuna'nın yer değiştirme büyüklükleri ilk sekiz saniyedeki zaman aralıklarına göre hesaplayarak tablo yapınız demiş. Evet, e, şimdi bunun tablo, artık sayfa değiştirelim. Bir boş sayfaya. Heh, şurada çok güzel bir boş sayfamız var. A'yı bulmuştuk. Hemen hızlıca yazayım. V Ada Ve Tuna'dan daha hızlıydı. Hatta bunu da bulurken nasıl bulmuştuk? Ada sekiz bölü ikiden dört metre bölü saniye hızı vardı. Ve Tuna'da hemen burada iki bölü birden iki metre bölü saniye hızı vardı diye bulmuştuk hatırlarsanız. Peki devam edelim. Ada ile Tuna'nın yer değişimi büyüklükleri ilk sekiz dakikada zaman aralıklarına göre hesaplayarak tablo yapınız. Peki hemen şöyle bir işlem yapalım. Buraya şöyle de ortadan ayıralım. Tablomuzu buraya biraz sığdırmaya çalışacağız artık. Hatta şu çok düzgün olmadı. Düzgün bir şekil çizersek daha doğru bir sonuca ulaşırız diye düşünüyorum. Evet, buraya Ada diyelim. Buraya da e, Tuna diyelim. T ve yazıyorum. Hemen birinci, yani sıfır iki saniye olarak zamanlayalım. iki sıfır iki. Şurası iki dört. Şurası altı şey dört altı. Burası da altı sekiz olsun. Zaman aralıklarında böyle yapıyoruz. Şimdi Ada ne demiştik? Her bir saniyede dört metre alıyorsa hep dört, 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 dört gidecek değil mi? Adanın toplam, ha pardon, bir saniyede gittiği için ada otomatikman ne oluyor burada? sekiz olması gerekiyor. Tuna iki olacak. dört olacak. Evet. Hemen düzeltelim yanlışımızı. Ada ne demiştik? iki saniyede sıfır ile iki dedik ya buraya. Her iki saniyede sekiz metre. O zaman sekiz, sekiz, sekiz ve sekiz. sekizinci saniye sonunda da toplamına bakabiliriz. O da ayrı bir soru. Tuna'ya bakacak olursak o da dört, dört metre, dört metre, dört metre. Zaten sabit hızlı harekette neydi? Eşit zaman aralıklarında eşit yollar aldığı için e, dikkat edecek olursanız hep dört, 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 sekiz, sekiz gidiyor Tuna ile Arda. Şey Ada. Evet, bu ikinci B şıkkımızın cevabıydı diyoruz. Hemen devam edelim bir sonraki sayfamıza. Tablodan yararlanarak Ada ile Tuna'nın sekiz saniyelik hareketlerine ait hı, e, konum zaman grafiği. Peki çizmeye çalışalım. Şimdi deminki tabloyu tabii ben aklımda kaldığı kadar şimdi burada yazacağım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Bunu kimin için yapalım? Ada için yapalım. Ada için çizelim. Ada ne dedik? Her sıfır iki saniyede sekiz yol alacak. Yani ilkinde sekiz yol aldı.
Değil mi? Çünkü ha pardon. Her sekiz metre yol alıyor değil mi? Hatta bir daha geriye gidip bir bakalım. Evet. Bakın ada her iki saniyede sekiz metre yol alıyormuş. Peki bir iki saniye daha, bir iki daha gitti. Bir sekiz daha ne olur? on altı. Bir sekiz daha giderse iki, üç toplamda tabii sekiz, on altı, yirmi dört. Evet. Tamam. Bir sekiz daha giderse normalde sekizinci saniyede otuz altı olacak. Adanın grafiği, pardon otuz iki olacak. Adanın grafiği şöyle düz bir çizgi olarak adanın grafiğini çizmiş olacağız. Bu adanın konum zaman grafiği oluyor. Şimdi e, Tuna'yı da çizelim. Tuna neydi? bir saniyede konum zaman grafiğimizi çizelim. sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Tuna da hatırlarsanız e, grafikten hemen bakın burada da gösterelim. dört metre yol alıyordu. Bu durumda iki saniye geçti. dört metre yol aldı. Bir iki saniye daha geçti. sekiz oldu. Bir iki saniye daha geçti. on iki oldu. Bir iki saniye daha geçti. on altı oldu. sekizinci saniyede on altı metre yol almış olacak Tuna her iki saniyede aldığı yoldan dolayı. Onunkini de şöyle maviyle çizeyim. O da böyle olacak grafik olarak. Bu da Tuna'nın grafiği oluyor. Evet, adanınki, hatta adanınkini de kırmızı yapmaya çalışayım şöyle. Heh. Adanınki şu şekilde oluyor. Kırmızı şekilde çizdiğim. Diğeri de Tuna'nın grafiği oluyor diyoruz. Evet, gelelim C şıkkımıza. Burada da tablodan yararlanarak Ada ile Tuna'nın sekiz saniyelik hareketine ait e, bu V olacak. V T grafiği, yani hız zaman grafiği çizeceğiz. Peki çizmeye çalışalım. Ne bulmuştuk hızları, hemen şurada hatırlamaya çalışalım. Adanın hızını dört metre bölü saniye bulmuştuk. Tuna'nın hızını da iki metre bölü saniye sabit hızla gidiyorlardı ve ikisi de aynı yönde gittikleri için artı yönde. Grafikleri o yüzden yukarı doğru çizdik, artı yönde gittikleri için. E bu durumda sıfır, iki, dört, altı ve sekiz, burası t saniye, burası da hız metre bölü saniye oluyor. E, burada hemen e, Tuna'dan başlayalım. Tuna'nın hızı iki olduğu için şuraya iki olarak yazayım ben onu. iki Tuna'nın hızı, iki ve düz çizgi bu hareket boyunca hep düz çizgi olarak karşımıza çıkacak. Sabit hızlı hareket olduğu için. Ee, devam edelim. Ee, a, pardon, Tuna'nın hızı iki idi. Adanın hızı da dört. Onu da şöyle yeşille yapalım. O adanın hızı da dört. O da böyle sabit olacak. Bu hareket boyunca onunkini de şöyle çizebiliriz bu durumda. Yeşille gösterdiğimiz ada, kırmızıyla gösterdiğimiz Tuna'nın hız zaman grafikleri oluyor. Tuna'nın hız zaman grafiği oluyor diyebiliriz. Evet. Bu soruda ha, sorularımız burada bitmiş. Bir sonraki ders yeni konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.